Nasıl anlatayım İstanbul seni? Nice şairlere söz olmadın mı? Tarihi anlatan yedi tepeden, dünyayı gösteren göz olmadın mı? Kız Kulesi başka, Galata başka. O kapalı çarşı düşürür aşka. Herkes bu gizemi bir görse keşke. Görmeyen gözlere giz olmadın mı? Gözleri kapalı Üstadım Veli. Ne güzel anlatır bir bilsen seni. Beyazıt, Sirkeci, hep insan seli. Bazen yokuş, bazen düz olmadın mı? Gülhane Parkı'nı Nazım anlatır. Her satıra bin gözyaşı damlatır. Vatanım dedikçe arşı inletir. Nazım'ın bağrında köz olmadın mı? Aşiyan Tepesi aşıklar yurdu. Sevenler orada hayaller kurdu. Mutlu günler için hep kafa yordu. Sevenin gönlüne haz olmadın mı? Boğaza karşı Ortaköy'de bir çay. Ne gider bir düşün, vay anam vay. Bir simit, cigara, sevene hay hay. Sevdalı kalplere naz olmadın mı?
Martılar her sabah umuda uçar. Erguvan mor, pembe çiçekler açar. Sevenin gönlüne bir neşe saçar. Bazen bahar, bazen yaz olmadın mı? Olmadın mı? İstanbul. Şiir Rüstem Şahin. Seslendiren Sernil Destina.